Oğuz Yılmaz'ın şarkılarının çalındığı yerlerde hayat adeta duruyor sayın seyirciler. Evet, Türkiye önce paraları Leyla'ya bastı. Sonra çekirgeleri bir bir zıplattı. Gördün mü diye de birbirine sordu. Anlayacağınız bugünlerde bize bir haller oldu. Bülent Ecevit Anadolu Lisesi'ndeyiz. Bu gördüğünüz cici arkadaşlarımız geçen yılın Kıbrıs birincisi modern dans dalında. Ee, artık Türkiye ve Kıbrıs çekirgeyle dans ettiği için bakalım o dansta nasıl başarılı olacaklar.
Dört gideceğiz, dört geleceğiz. Nakarat bölümünde zıplayacağız. Zıplayacağız dediğimiz e, hareket yapacağız.
Tabii olay dansçılara öğretilince dört gideceğiz, dört geleceğiz, iki makrome, bir ters.
E, birinci olmuşlar, gerçekten hak etmişler. Bir kere e, gösterdim arkadaşlara, aynısını anında yap- yaptılar. Mükemmel. Demek ki abi habo, habo, habo zıplıyorlar.
Çekirgeden farkları yok yani. Abi Oğuz Yılmaz'ın parçalarında durabiliyor musunuz evde?
Hiç duramıyorum kardeşim. Devamlı oynuyorum.
Peki abi böyle oynamak gibisi var mı ya?
E yok tabii, relax oluyorsun böyle oynadıkça. <laughs> Oynayıver çekirge, <laughs> zıplayıver.
Çekirgeler gelse bir gün konsere isteseler, onlar için özel bir konser verir miydiniz?
Tabii onlar bana eşlik ederse koro. Cır cır cır. Gerçekten çok başarılılar, harikalar. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Evet, teşekkürler.
İnşallah bu birincilikler devam eder hocam.
Oğuz Yılmaz'ın parçalarının bu kadar çok sevilmesinin nedeni sizce ne?
Evet, bence toplumsal olarak e, büyük bir moral bozukluğu içinde insanlarımız. Bence e, büyük bir moral oluyor. İnsanların gülmeye çok ihtiyacı var.
Yani nabza göre şerbet diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz.
Nabza göre şerbet.
Evet.